Sarı! Yeşil! Sarı! Yeşil! Sarı! Yeşil! Sarı! Şampiyon! Şampiyon!
Hiç zaman kaybetmeden konumuza geçelim bugün. Antrenmanlarla alakalı. Drill yapmak, drill üretmek çok enteresan bir şey. Bu antrenmanlarda uyguladığımız drilllerle alakalı bakın bazı noktalara değineceğim. Hak vereceğinizi düşünüyorum ama yine de bir dinleyin derim. Öncelikle şimdi yıllardır biliyoruz sosyal medyada, orada burada, YouTube'da özellikle birçok yerde, birçok platformda, kitapta, e-kitaplarda, PDF olarak öyle böyle şöyle yani her şeyde, her yerde binlerce, milyonlarca antrenman drili var. Özellikle daha çok kolay olması açısından, erişebilirliği kolay olması açısından YouTube'dan çok fazla bakıyoruzdur. Instagram'dan çok fazla bakıyoruzdur antrenman drili anlamında. Antrenman drillini o platformdan alırken, görürken ona bir katma değer katıyoruz. Ve o katma değere göre kendi takımımızın oyuncu profiline göre ya da o günkü antrenman dönemlemesine göre o programı ne yapıyoruz? Şekillendirip kendi takımımıza uyguluyoruz. Bu arada sadece yani YouTube'dan alıp orada uyguluyoruz anlamında da demiyorum. Yani bizim kendi ürettiğimiz, tamamen bize özgü, bizim yaptığımız da binlerce, milyonlarca antrenman drili vardır zaten. Sadece ben hani bu sosyal medyadan aldığımız ve bir şeyler katarak takımımızda uygulamak istediğimiz antrenman türünden bahsetmek istiyorum. O yüzden bununla alakalı 15 tane madde çıkardım. Gelin hep beraber bir bakalım şu 15 madde. Mesela bu video çok böyle ilgi çekmeyecek, tamam mı? Hani belki de izlenmeyecek, 50 kişi bile izlemeyecek falan filan yani. Şimdi bunu ben ne için yapıyorum, hangi motivasyonla yapıyorum falan. İnanın bir kişi dahi izlese, bir kişiyi dahi farklı düşündürebilirsek belki iyi olabileceğini düşünüyorum. Bu aslında araştırıldığında, derinlemesine bakıldığında bu verilen bilgilerin ve daha önceki çekilen videolarda verilen bilgilerin içerisinde ne kadar nimetlerin olabileceğini herkes görebilecek diye tahmin ediyorum. Şimdi hız kesmeden bu 15 tane maddeye geçelim bakalım. Şimdi bir yandan telefon var, elimde telefondan okuyorum. Bir, takımınızın oyun kurarken sahaya dizilişi bölge bölge nedir? Şimdi açtın sosyal medyadan buldum bir tane işte bir drill videosunu. Şimdi senin takımın sahaya çıktığında dizilişin ne abi? Sen 4-1-4-1 mi oynuyorsun? 4-3-3 mü? Üçlü sistem mi oynuyorsun? Ne oynuyorsun? Diyelim işte 4-1-4-1 oynuyorsun. İşte 2, 2, 2 artı 1 artı 2, 2, 1, 2 gibi bir şey yapıyorsun. Taktiksel bir rondo yapacaksın ya da bir standart bir rondo yapacaksın. Hedefli hedefsiz bir şey yapacaksın. Bunu bölge bölge nerede yaptırman lazım? Bunu daha önceki videolarda zaten açıklamıştık. Bence çok önemli bir konu bu. Bunu merkez bölgede işte 2-1-2'deki oyuncular kim? Stoper, 2 stoper, 1-6, 2-8 oyuncusu. Hadi jokerleri de yaptın. Sağ bek, sol beke joker yaptın. O rondonun sağında solunda. <clears throat> Derken bu şekilde bir merkez koridorda böyle bir oyun oluşturdun. Buna hedef eklemek istersen de koy kaleyi yap hedefli abi. Bu kadar basit yani. Daha ne diyeyim ben. Tabii ki bunun binlerce versiyonu falan vardır. Geçiyorum 2.
Savunma anlamında bölge bölge dizilişi nedir? Evet, 4-3-3. Bunu sen antrenmanda uygularken sahanın neresinde bu savunmayı, savunma çalışmasını yaptırırsın? Anladın mı? Hani ona göre kendine bölge seçeceksin. Örnek veriyorum, kaymaları, işte slidingleri içeren bir şey varsa işte bir bölgeden bölgeye sağdan sola böyle bir sliding yaptıracak şekilde bir oyun kurabilirsin. Ya da bu sosyal medyada bulduğun bu videoyu ona göre uyarlayabilirsin. Ama yine söylüyorum, oyunun alanı neresiyse bölge bölge orada yapılması çok önemli diye düşünüyorum. 3. Takımınızın oyuncu profiline uygun organizasyonları nelerdir? Abi benim elimde öyle sprinter bir tane kanat oyuncusu var ki, tamam ben ona, ama adam bir türlü yani koridorda oynayamıyor. Yani sırtı dönük böyle oynayamıyor. Bir türlü o ilk dokunuşu yapamıyor. O işte kontrolü yapamıyor vesaire vesaire. Ama sen bu adamın önüne at, bu adam mermi gibi diyoruz değil mi mesela? Şimdi sen bu adam elinde böyle bir adam varsa, sen bu adamın sürekli kanat oyuncusunun içeri girecek bir rotasyonu yaptırırsan ne işine yarayabilir ki? Ne organizasyon? Bu organizasyon ne işine yarayabilir değil mi? Basit bir örnekle gidiyorum ya. Bu herkesin bildiği bir şey zaten. Amerika'yı ben keşfetmiyorum kardeşim yeniden ya. Devam ettim. Rakibin zaaflarına göre belirlediğiniz ekstra organizasyonlar var mı? Rakibi izledin haliyle. Rakibin açıklarına göre de bir zaaflarına göre de bir şey ortaya çıkıyor. Bunun organizasyonunu da sahada uygulatıyorsun. Ona göre bu antrenman drill videosunu sahadaki rakibin zaafına göre antrenman drill videosunu uyarlıyorsun. Daha sonra devam edeceğim. 5. Takımınızın bölge bölge oyun kurarken oyuncular arası vertikal ve horizontal mesafeleri var mıdır? Buna göre mi yapıyorsunuz? Vertikal ve horizontal dediğimiz muhabbet işte oyuncuların dikey yönlü mesafeleri, birbirlerine yakın olan dikey yönlü mesafeleri ve yatay olan mesafeleri. Mesela Farioli bu konuda çok fazla simetri hastası herhalde, <laughs> bilmiyorum. Enteresan bir şekilde o bek oyuncuları o stoperlerle horizontal ve vertikal mesafeleri mesela yakındır yani. Hani o yüzden bek oyuncuları stoperleri yakın çalıştırır. Aynı şekilde 6 ve 8 içinde, 6 ve 8 oyuncuları için de birbirlerine hani çok yakınlardır. Niye? Çünkü stoperden 8'e atacağı bir top hemen tekte 6'yı iade edebilmesi için değil mi? Daha yakın mesafe olsun falan filan diye. Şimdi 6 organizasyonlar içerisinde başlangıç pozisyonu, koşu yönleri ve bitiş pozisyonları nelerdir? Bu inanılmaz önemli bir şey. Şöyle düşünün, şimdi bir organizasyonunuz var. Tamam mı? 2, 7, 8 değişimi gibi gibi. Şimdi bir sürü organizasyon. Top stopere geldiğinde 2 içeri girecek, 7 dışarı, 8 işte 8 koşusu yapacak gibi falan filan. Tamam da şimdi bunların yönü olmazsa, koşu yönü olmazsa bunlar nereye göre yapacak koşuyu? Yani sen orada bir koşu yönü ataması yapman gerekiyor. Önce başlangıç pozisyonu, oyuncunun ilk başlangıç pozisyonu, sonra koşu yönü nereye doğru koşu atacak ve nerede bitirecek bu koşuyu gibi gibi. Ondan sonra bu top stopere geldiğinde bu stoper işte diğer opsiyonlarını da tek tek göstermiş olunuyor. Devam ediyorum. 7. Organizasyon ve başlangıç oyuncusu kimdir? Bu da çok değerli. Top sağ stoperine geldiğinde diğer oyuncuların pozisyonları ne olacak? Sol stopere geldiğinde diğer oyuncuların pozisyonu ne olacak değil mi? Hani UEFA kriterlerinde de var. O işte topa göre pozisyon al derler ya hani. Bu muhabbet. Topa göre pozisyon aldın. Top kimde? Sol bekte. Top kimde? Sol stoper. Diğer oyuncular ne yapacak? Peki bunu diğer oyuncular da yerleşti. Kurumsal olarak yerleşti. Sol stoper oyuncusu mu başlatacak bunu? Başlangıç, organizasyonun başlangıç oyuncusu kim? Kimlerle yapabilirsin? Sol bek topu alıp önünü dönüp o da atabilir. Sol stoper topu alıp defans arkasına, stoper bek arasına uzun topu o da atabilir değil mi? Bunu kimlerle yapacağını belirlemen. Geldim 8. Organizasyonlarınız isim, sayı, şehir, hayvan gibi Ne o kilit kelimeler içeriyor mu? Yani bunun bir organizasyonun bir adı var mı? Organizasyon başlarken işte yani bu drill'i yapacaksınız ya, drill'in içerisinde bir taktik rondo falan filan dedik işte. Bu organizasyonu yapacağınız zaman oyuncu neyi neye göre yapacağını biliyor mu? Oyuncu tek el kaldırdı. Tek el kaldırınca 2-7-8 değişim mi olacak mesela? İşte bazı hocalarımız var, örnek veriyorum. Yani 20 tane organizasyon uyguluyor saha içerisinde. Abi 20 tane organizasyonu şu anda City uygulayabilir mi onu bile <laughs> düşünüyorum, bilmiyorum. City uygulayamaz herhalde. Yani şimdi 3 tane organizasyonun vardır. Ezberletmişsindir sen bunu. Bu 3 tane organizasyonun da işte ismi vardır, bir şehri vardır. Yalandan hani böyle bir <laughs> işte tekeli vardır, çifteli vardır falan filan. 9. Oyunun drillinin yapılacağı konum sahanın hangi bölgesindedir, hangi oyuncuları içermektedir ve hangi amaca göre yapılmaktadır? Her zaman konuştuğumuz bir olay. Drill yapacaksın, oyunun neresinde yapacaksın, neye göre yapacaksın? Eğer ki örnek veriyorum amacın fiziksel ise sahanın herhangi bir bölgesinde herhangi bir şey yaptırabilirsin. Gayet normal bu. Hani örnek veriyorum sahanın herhangi bir bölgesinde herhangi bir rondosal çalışma yaptırabilirsin. O rondoyu biraz daha böyle işte şey gibi düşünebiliyorsun. Nedir o? İşte anaerobik çalışma gibi, anaerobik eşik gibi hani düşünebiliyorsun falan filan. Ama amacın maça özgü bir taktik antrenmanı ise kardeşim işte orada bence yani maçta sen o oyunu nerede istiyorsan, nerede kurmak istiyorsan antrenman sahasının da orasında yapman gerekiyor. Yani o yüzden çok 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 değerli bir şey bu 9. madde. 10. maddemiz oyunda topa sahip olan takım ile savunma yapan takım arasında yer değişimleri nasıldır? Tekrarlı set gibi mi yoksa geçiş oyunu gibi mi? Değil mi? Şimdi örnek veriyorum, topa sahip olan takım hedef takım diyelim, A takımı diyelim, diğeri de B takımı. A takımın daha çok böyle ilk 11 düşündüğün oyuncular var diyelim. B takımında daha fazla yedek düşündüğün oyuncular var diyelim. A takım atağı sonuçlandırdı, bitirdi, gol oldu. Şimdi tekrar atak A takımından mı başlayacak yoksa B takımından mı vereceksin? Bu sefer B takımına verirsen A takımı savunma pozisyonu yapmış olacak, savunma yapmış olacak. İşte savunmada ne göstereceksin? Sosyal medyada baktığınız işte bu drillleri neye göre yapacağınız, işte bak buralarda bu maddeleri sayarken aslında çok daha güzel anlam kazanıyor. Bu maddelerdeki şeyleri yakalayabilirsek, o ince nüansları yakalayabilirsek, o sosyal medyada bulduğumuz o driller çok çok daha farklı bir şekilde hem filtrelerden geçirilmiş olur. Hem de kendi takımının kendi kulak burun boğazına göre yaparsın. Senin elinde bir sprinter kanat oyuncusu varsa onu kalkıp içeri götürecek bir organizasyon yapmazsın. Çizgide buluşturup işte ne bileyim ya da önüne atabilecek bir organizasyonu tercih edersin. İşte bu maddeler de aslında o tip drillleri, sosyal medyada bulduğumuz o drillleri filtreden geçiriyor diye düşünüyorum. Devam ediyorum. 11. madde, oyunda maça özgü istenilen nelerdir? Diğer yetilere göre istenen nelerdir? İşte zaten maça özgü istenen şeyleri hani söylüyoruz da hani 10. maddede, 9. maddede amacın neydi? Maça özgüydü. Hani maça özgü istenilen nelerse onlar. Yani oyuncudan sen bir fake koşusu bile istiyorsan o drillde o zaman o fake koşusunu yaptıracaksın kardeşim yani. Durum bu. Ya da oyuncudan sen işte rakibin defans arkasına sızmasını istiyorsan o zaman o drillde o penetrasyonu işleyeceksin. Ya da defans anlamında da söyleyeyim. Sen defans hattının işte bozulmasını istemiyorsan, üçlü oynuyorsan, sol kanat bekinin beke basmasını istiyorsan o zaman antrenmanda da o sol kanat beki rakibin bekine bastıracaksın ve tek tek durdura durdura göstereceksin gibi gibi. 12 maça özgü ise organizasyonlara kaleciler de dahil mi? Kalecilerden beklenilen pas yönü atamaları nelerdir? Yani bu konu var ya o kadar önemli bir şey ki şu an dünya üzerinde zaten artık kaleci olayı siz de biliyorsunuz ki artık bildiğin orta saha oldu. Yani bildiğin stoper oyun kurucu gibi bir şey oldu. Düşüncem, kendi düşüncem şu.
Taktik çalışmasında mevkisel konumsal yapılan her taktik, her dar alan çalışmasında mutlaka bak kalede olsa, kalede olmasa mutlaka o kaleciyi ben koyarım abi. Ben koyarım çünkü sen ikinci bölgende oyun kuracaksın abi. Sen stoperlerini, senin rakip stoperlerini kapatarak baskıya gitti, seni birebir kilitledi ya da yönlendirmeli kilitledi seni. Ne yapacak stoper? Uzun atmak zorunda kalacak değil mi? Ha, uzun atmak kötü bir şey diye söylemiyorum kesinlikle. Ama uzun hani atmaktan %50'ye 50 vermekten, rakibe de şans vermekten ziyade kalecini de kullanabilmek önemli değil mi? Topun sende kalması açısından söylüyorum. O yüzden bu sosyal medyada bulduğumuz bu içerikleri mutlaka kaleciliği, gerekiyorsa kaleciyi joker yapalım. Mutlaka kalecileri işin içine ekleyelim diye düşünüyorum. Devam ediyorum. 13 oyunun 4 bileşeninden hücum, hücumdan savunmaya geçiş, savunma, savunmadan hücuma geçiş. Bu 4 bileşeninden hangilerini içeriyor? Örnek veriyorum. Yani işte az önce bahsettiğim A takımı ilk 11 düşündüğü takım, B takımı daha çok yedek düşündüğü takım diye. Hani burada A takımından istediğin şey sadece hücum mu? Şimdi ben mesela şunu daha çok kabulleniyorum kendimce. Hani siz nasıl yapıyorsunuz ya da yaptırıyorsunuz bilmiyorum ama mesela hücum yaptırıyorsam buna ben hücumdan savunmaya geçiş de ekliyorum. Çünkü maçta da böyledir. Maçta hücum yaparsın, topu kaybettiğin anda bu neye dönüşür? Hangi ana dönüşür? Hücumdan savunmaya dönüşür. O yüzden iki tane bileşini bir drillde aynı anda uygulayabilirsek bu bence büyük avantaj diye düşünüyorum. Maçta da hani hücumu yaptırdın, hücum bittiği anda olay bitmiyor ki. Asıl hücum bittiği anda, rakip topu kazandığı anda aslında büyük olay başlıyor. Çünkü gol yeme riskin var. Böyle bir durum. Devam ediyorum. 14. madde, oyuncuların konumunun haricinde bireysel noktaları, ilk dokunuş, vücut pozisyonları, karar hızı, tek pas, kontrol pas ve benzeri gibi şeyler içeriyor mu? Bunlar daha artık ince nüanslar. O drillde istediğiniz şeyler, işte o fake run'lar, sahte koşular, işte yönlendirmeler, işte bu ilk dokunuşlar, vücut pozisyonları gibi noktalar taktiksel bir onda yapıyorsunuz. O videolarda bulduğunuz taktiksel videoyu evrimleştiriyorsanız eğer ki bu ince noktalara gerçekten dokunmak gerekiyor. Ve 15. madde, son maddemiz, oyun içindeki oyuncular arası iletişim, coşku nasıl, antrenörlerin iletişimi ve oyuna katkısı nasıl? Şimdi bu zaten olmazsa olmazımız. Yani sadece olay taktikle mi gidiyor? Sadece olay hadi iki top yapalımla mı gidiyor? Vur dibine koş peşineyle mi gidiyor? Yani bir sürü işin içerisinde şey var değil mi? O yüzden coşku, bakın coşku nasıl olur biliyor musun? Coşku, yani mesela yolda yürüyorsun, yürüyorsun, yürüyorsun. Sadece yolda yürüyorsun. Sağında solunda hiçbir şey yok. Yani kendi kendine motivasyon, kendi kendine motive edebilmek çok önemli bir şey ama hani böyle yolda yürürken sağında solunda böyle güzel bir manzara gördüğünde Allah'a böyle şükredesin geliyor değil mi? Allah'ım neler yaratıyorsun ya sen falan diyesin geliyor. Bak o da tam olarak işte böyle bir şey. Şöyle bir manzara yakaladığımda böyle manzara eşittir coşku ve istek diyorum ben. Böyle manzara yakaladığımda karşı duruyorum, izliyorum yani. Hoşuma gidiyor. Videoyu alıyorum, video kaydı alıyorum. Daha sonra belki tekrar izlerim, denk getiririm falan diye. O yüzden manzara güzel bir şey. Manzara insanın coşkunu, göz zevkini arttırır gibi durumlar. O yüzden ne yaparsak yapalım coşkuyla, istekle, arzuyla yapmak gerekiyor. Ya çünkü coşku demek enerji demek, tamam mı? Yani ben ona inanıyorum. İnsan pozitif enerji yayarsa etrafına, o enerjisi yüksekse o zaman hani güzel oluyor ya. İnsanlar, diğer insanlar bunun hoşuna gidiyor. O insanları da böyle şevklendiriyorsun gibi bir durum oluyor yani. Güzel, hani ya belki şöyle bir şey var mesela. Hani merhaba nasılsınız? Ya da işte merhaba kolay gelsin. Abi bak kurban oldum. <laughs> Bak güzel kardeşim benim. Nereye gidiyorsan git, nereye giriyorsan gir. Orada bir insan varsa, orada insan dahi olmasa, orada bir hayvan dahi olsa fark etmez. Ya bak güler yüzlü ve içten bir şekilde ya da merhaba. <laughs> Merhaba.
Ya selamünaleyküm. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Keyifler nasıl? Böyle enerjisi yüksek. Böyle o enerjisi yüksek, o coşkusu yüksek bir şekilde bunu söylediğinizde o karşı tarafa bu geçtiğinde zaten o karşı taraftaki de böyle bir hani lan ne oluyor hani evet merhabalar falan oluyor yani hani. Bence bu çok değerli bir şey ya, çok güzel bir şey diye düşünüyorum. 15 tane madde saydık arkadaşlar. Bakın çok değerli. Bu 15 tane madde hani bu sosyal medyada bulduğumuz, ya ben de zamanında yapmadım, hala da yapıyorum. Örnek veriyorum, bir sosyal medyada bir drill görüyorum mesela, çok hoşuma gidiyor, çok mantıklı geliyor bana. Onu kendi takımımıza göre evrimleştiriyoruz ya da uyarlıyoruz değil mi? İşte ben bu 15 tane maddeye çok dikkat ediyorum. Ona göre yapmaya çalışıyorum genellikle. Şimdi kendinize iyi bakın. Gençler Birliği Deplasmanı'nda görüşmek üzere diyelim. Selamünaleyküm. Evet, adamlar burada. Hoş geldiniz. Siz de konuyu alayım o zaman biraz. Merhaba. Abla Bey salla.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life.
Come on boy.
Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh.